Bekle. Aferin oğluma. Getir. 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 Dostlar güzel bir keklik. yetmiş bir namlu İspanyol çifteyle avlanıyorum bugün. Benim dede yadigarıdır. Kuşları biraz dağıtıyor. otuz gram fişek kullanıyorum. Ama kuşları biraz hırpalıyor arkadaşlar. Tüm dostlara rast gelsin.
Takıldı ama.
Helal. Süper bir ferma. Çok güzel kuş uçtu. Çok güzel de bir vuruştu.
Ya hep yaralı, ben anlamadım.
Aport.
Tüfek yakmıyor mu, ben onu anlamadım.
Aport. Getir.
Getir.
Aport.
Getir. Yaralı ya. Gel, gel oğlum. Aferin oğlum. Bunu alacağım şimdi. Ama yani John'dan beklenen oydu. Çakıldı. Kuyruk alında bir çakıldı. Onu yapması lazım.
Aferin oğluma. Arkadaşlar şu an seksen derecelik bir açıda avlanıyoruz. Çok dik bir alan. Köpek olmasa almaya insek av bitti. O derece. Getir. Ver. Ver oğlum. Çok güzel bir keklik. Güzel bir ferma, güzel bir atış. Rast gelsin dostlar. Köpeğimiz fermada.
Savcım hazır ol. Önümüzde. Önlerimizde. John yürümüyor. Tavşan da çıkar. Bekle bakalım. Hani? Savcım.
Burada
Yürümüyor köpekler. Hazır ol savcım. Buralarda önümüzde. Helal. Helal.
yok.
Vurdum bir tanesini.
Yok. Vuramaz.
Getir.
İlk attığımı vuracağım. İlk attığımı vuram vuracağım.
Getir. Aferin oğluma. Aport.
İlk tavşan da iki tanesi o kadar güzel yan yanaydı ki.
Getir. Bekleyelim, aport etsin. Getir.
Yok. Acele ettim. İkisi de ikisi gırladayken kaptırayım dedim.
Getir.
Gördüm çok güzel kaptı.
Ee, savcım. Birer birer vuralım ki. Gel, aferin oğluma. Teşekkür ederim oğlum. Çok güzel bir fermaydı. Teşekkür ederim sana.
Güzel bir ıska dostlar. Bu Jesse'nin ferması dostlar. Her iki köpeğimiz de fermada. Aferin Jesse. Aferin kızım. Bir tane de çelgin keklik varmış dostlar. Aferin kızıma. Aferin. Yaralamışlar, bırakmışlar. Kızım can çektirmeyelim.
Jesse. Jesse. Getir. Up John. Apart. John. Getir. Getir kızım. Hanimiş benim güzel kızım? Hanimiş benim güzel kızım? Nasıl geçiyor av? Hı? Nasıl geçiyor? Öğreniyor musun bir şeyler? Değerli dostlar, köpeklerinize bolca sevgi gösterin. Onlara bolca antrenman yaptırın. Bunun sonucunu göreceksiniz. Sevginizin sonucu her zaman mükemmel olur. Umarım böyle güzel köpeklerle avlanmak sizlere de nasip olur. Tüm dostlara rast gelsin. John'dan güzel bir ferma dostlar. Jesse de patrone de. Önümüzden gene uçabilir. Savcım. Aferin. Savcım. Aferin.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yap. Sen ikisini yap.
Aferin. Önlerimizde olabilir.
Yavaş yavaş yavaş. Oha. Oha.
Aha.
Ölü lan.
Yaralı mı?
Ölü ölü. Ölmüş.
Getir. Getir. Oğlum ne zaman ölmüş bu?
Geçeyim hadi.
Öncesinden ölmüş bir tane kekliğin kokusunu aldı arkadaşlar. Bu yakın zamanda ölmemiş. Bir süre önce ölmüş. Tüm dostlara rast gelsin.